Peki devam edelim. HTŞ diyeceğiz şimdi sizlere. Şimdi HTŞ gün ilerledikçe şöyle bir cümle kurmuştum önceki günlerde. Çok fazla süre almayacak. Yani bir 6 ay sonrasını konuşmuyoruz. 3-5 gün içerisinde fotoğraf netleşecek. Suriye'ye baktığımızda, Esad'a baktığımızda hava gücü yok. Kara gücü İran'a mahkum gibi. İran'ın oraya destek göndermesini bekliyor. Diğer taraftan İsrail bombalıyor. Amerika yol veriyor gibi, birilerine yol veriyor gibi HTŞ'nin arkasında duruyor ve herkes tabii ki HTŞ'yi konuşuyor. Kim var bunun arkasında diye. İşte o sorunun cevabını satır aralarından bulmaya çalıştık.
Rusya kuzeyde Ukrayna ile uzun süredir savaş halinde. Güneyde ise askeri desteğiyle Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın hala yönetimde kalmasının en büyük faktörü. Ancak Suriye'de son günlerde yaşanan gelişmeler düşmanımın düşmanı dostumdur sözünü hayata geçirdi. New York Times gazetesi Suriye'de ilerleyişini sürdüren HTŞ ile Ukrayna ordusunun Rusya'ya karşı koordinasyon halinde olduğu iddiasını gündeme taşıdı. Ukrayna, Rusya'ya karşı yürüttüğü operasyonları Suriye'deki silahlı gruplarla koordine ediyor. Böylelikle uzun süredir savaş halinde olan Rus ordusunun zaaflarını belirliyor. HTŞ'nin neredeyse 10 yıllık sınırları birkaç gün içerisinde değiştirmesi ve Suriye'de bu denli hızlı ilerleyişi hala muamma. Örgütün arkasında kim var sorusunun gölgesinde HTŞ'nin terör örgütü PYD, YPG ile çatışmaya girmemesi, 8 yıl süresince Tel Rifat'ta varlığını sürdüren, şehri yer altından tünellerle birbirine bağlayan Amerikan destekli YPG'nin kentten hızla ayrılarak yönetimi HTŞ'ye bırakması soru işaretlerini daha da arttırdı. Hatta YPG güçleri HTŞ kontrolünde otobüslere binerek kenti terk etti.
تصور الرتل كامل كليات الراحات.
Halep'e yerleşen HTŞ ile Özgür Suriye Ordusu arasında ise gerginlik yaşandı. HTŞ'nin bazı bölgelerde ÖSO ile yönetimsel kriz yaşadığı iddiaları da gündemde. HTŞ'nin Hama'ya ilerleyişi sürüyor. Esad güçleri ve Şii gruplarla çatışan HTŞ'nin adımları İsrail tarafından da olumlu karşılanıyor. Hal böyle olunca HTŞ Batı için kullanışlı bir aparat mı sorusu akıllara geliyor.
Olmaması mümkün değil gibi görünüyor ki Amerika Birleşik Devletleri de İsrail'de memnun. Diğer taraftan hava saldırılarını da İsrail yapıyor ve HTŞ ilerlemesine devam ediyor. Tabii akla yatkın soru şu. Burada bir terör örgütü neden desteklenir? Ama bunu Amerika Birleşik Devletleri hep yapar. El-Kaide'de yaptı, Irak'ta yaptı, birçok yerde yaptı. Ondan sonra onları hem oluşturuyor hem yok ediyor ondan sonra. Ve ülkelerin içini dizayn, aynı zamanda bölgeleri de dizayn etmeye çalışıyor. Şimdi aynı şeyi tabii ki Suriye'de de yapmak istiyor gibi geliyor bana. Düşünsenize, Amerika'nın bence öncelikli hedefi Esad'ı göndermek.
Esad giderse Rusya da gidecek. Rusya giderse Rusya Akdeniz'den uzaklaşmış olacak. Bir daha Akdeniz'e belki inemeyecek. Ama Esad kalacak olursa Rusya da Suriye'de kalmaya devam edecek. Ve İran destek vermeye devam edecek. Çünkü nihai hedef aslında İran. Suriye'den sonra. Bakın haritayı tekrar ekrana getireceğim. Bir kez daha özetleyeyim ben sizlere neyin ne oldu. Şöyle biraz İdlib'e doğru gelin. Hatay'ın yanındaki İdlib'e doğru gelin. İdlib el değiştirdi deniyor ama İdlib el değiştirmedi. İdlib hala da HTŞ var İdlib'de ki Hatay sınırında. Cihatçı terör örgütünden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir örgüt 2016-2017 yılından beri terör örgütü olarak adlandırılıyor. Ondan sonra Tel Rıfat var şurada. Şurada hepsi sınırımıza çok yakın yerler. Tel Rıfat ve Halep el değiştirdi. İşte burası şu anda muhaliflerin elinde. Hama büyük savaşın yaşanacağı, umarım yaşanmaz ama yaşanacağı yer olarak söyleniyor. Hama'da önemli bir kilit nokta. Gelelim şimdi kim var? Örgütün başında kim var diyeceksiniz. Az önce YouTube kapakta verdim ya size, verebilirsiniz onu. Önemli bir isim. Kimdir bu önemli isim? Ebu Muhammed El-Culani. Ebu Muhammed El-Culani bu kişi. Bu kişinin başına 10 milyon dolarlık ödül kondu. Peki kimdir bu? Bugün Fehim Taştekin de bu konuda yazmış. HTŞ diyor, IŞİD'in ehlileştirilmiş versiyonu. Terör örgütü IŞİD'in ehlileştirilmiş versiyonu. Şu anda bilinen HTŞ'nin başındaki adamdan bahsediyoruz. Ebu Muhammed El-Culani. 2016'da HTŞ El-Kaide'den ayrılıyorlar. <coughs> Özür dilerim. Daha sonra da HTŞ'yi kuruyorlar. Bu kişi aslında bir tarih öğretmeni. Şöyle bir seceresine baktığınızda Suriye doğumlu. Suriye'den savaş sırasında, Irak savaşı sırasında Irak'a geçiyor. Irak'ta savaşıyor Amerika'ya karşı. İlginçtir. Yine Amerika tarafından oradaki cezaevinde tutuklanıyor ve oradaki cezaevinde tutuluyor. Irak'ta daha sonra serbest bırakılıyor. Bağdadi ile bir araya geliyor. Yani arkasında Amerika'nın olabileceği, kullanılabilecek aparatlardan biri olarak düşünülebilir. Ha, şu anda terör örgütü ama ve 10 milyon dolar isteniyor yakalanması veya işte hani başına derler ya, o şekilde bir teröristten bahsediyoruz. Ölü veya diri. 2018'den bu yana da terör örgütü olarak adlandırılıyor. Ve o soruyu sormaya devam edelim. Ya arkadaş, sen bunun terör örgütü olduğunu biliyorsun. Peki neden eğitiyorsun? Neden peki onlara yol veriyorsun, destek oluyorsun? Emperyalistlerin yayılma politikalarından bir tanesi de bu. Aynen Amerika'nın Afganistan'da yaptığı gibi. Tao, tebrik ediyorum. Çok da güzel bir noktaya değindin. Şimdi gelelim. Tabii önemli konulardan bir tanesi de Suriyeliler. Peki Suriyeliler ne yapıyor? Türkiye'deki Suriyeliler. Bir kısmı işte Suriye'de olanlar, ya özellikle böyle savaşın sıkıştırdığı yerde olanlar kaçış yolu oluyorlar. Kimileri de Türkiye'den Suriye'ye gitmeye çalışıyorlar. El değiştiren yerler var çünkü. İşte o az önce el değiştirilen yerleri size söyledim. Onlardan biri Halep, önemli yer. Türkiye'den Halep'e gidiyorlar mesela. Ve bıraktıkları gibi bulabiliyorlar mı? Tabii ki hayır.